Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx Araştırma Birimi Müdürü Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Ekonomik takvime baktığımız zaman bugün Euro bazlı ilerleyeceğiz. Özellikle öğlen 12'de Euro bölgesinden Almanya İş İklimi Endeksine dikkat edeceğiz. Ve öğlen 1'de çekirdek tüketici fiyat endeksi ve tüketici fiyat endeksi gelecek. Yıllık bazda 4.9'luk yıllık bazda bir beklenti var. Enflasyon beklentisi. Euro dolar kısmına geldiğimiz zaman tepki alımları şu an için devam ediyor. Özellikle dolar endeksinin kısmi geri çekilişleri yukarı yönlü tepki hareketlerine sebebiyet veriyor. Fakat genel anlamda düşüş trendi 1.13.50, 1.13.90 altında hala devam etmekte. Özellikle 1.13.50, 1.13.90 dirençleri üzerinde hareketler gördüğümüz takdirde trend yukarı dönebilir. Aksi takdirde bu seviyeler altında 1.13.05, 1.12.60 desteklerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Euro dolar tarafında özellikle 1.13.50 direnci bizim için çok önemli. Altında kalındığı müddetçe 1.13.05'lere tekrardan hazırlıklı olabiliriz. Sterlin dolar tarafına geldiğimiz zaman dün İngiltere sürpriz bir şekilde faiz arttırımına gitti. Dolayısıyla da sterlin tarafında şu an güçlü bir konum var. Dolar endeksinin geri çekilmesi, sterlin tarafının kuvvetlenmesi kısa vadeli trendi yukarı çevirmiş vaziyette şu an için. Özellikle 1.32.85 desteği önemli bir destek. 1.32.85 üzerinde 1.33.60, 1.34.10 seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların tekrar derinleşebilmesi için 1.32.85'in altında minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 1.32.40, 1.32 dip seviyeleri tekrardan gözlemleyebiliriz. Fakat asıl beklediğimiz senaryo 1.32.85 üzerinde 1.33.60, 1.34.10 seviyelerine yükseliş görüntüsü beklediğimiz senaryo. Dolar Japon yeni tarafına geldiğimiz zaman 113.35 desteği hala çalışmakta. 113.35 desteği üzerinde 113.73, 114.05 seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların sertleşebilmesi için, satışların derinleşebilmesi için 113.35'in altında 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 113.05, 112.70 desteklerine geri çekilişin devamını gözlemleyebiliriz. Ama asıl beklediğimiz senaryo 113.35 üzerinde 113.73, 114.05 seviyelerine yükseliş senaryosu.
Dolar TL paritemize geldiğimiz zaman dün Merkez Bankamız tarafından faiz indirimi beklediğimiz gibi 100 baz puanlık gerçekleşti. Dolayısıyla 16'lı seviyeler artık mevzu bahis seviyeler, özellikle 15.50 desteği önemli bir destek. Bu destek üzerinde 16.20, 16.45 dirençlerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Zaten uzun süredir yükseliş trendini aktarıyoruz sizlere ve bu yükseliş trendi şu an için hala bozulmamış ve devam ediyor vaziyette. Ancak 15.50'nin altında haftalık kapanışlar gerçekleştirebilirsek 15.20, 14.90'lı seviyelere satış rallisi izleyebiliriz. Fakat beklediğimiz senaryo 15.50 üzerinde 16.20, 16.45 bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Ons altın tarafında hem dolar endeksinin geri çekilişi hem tahvillerin geri çekilişi kısa vadeli pozitif bir ivme kazandırdı ons altına. Dolayısıyla kısa vadeli trendimiz yukarı dönmüş vaziyette. Özellikle 1792-1800 destekleri önemli destek konumunda. Bu seviyeler üzerinde 1810-1818'li seviyelere yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Ons altında satışların derinleşebilmesi için 1800 seviyesinin altında 4 saatlik hatta hafta kapanışına ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 1792-1780 ortalama seviyelerine tekrardan geri çekilişi gözlemleyebiliriz. Ama asıl beklediğimiz senaryo 1792-1800 bandı üzerinde 1810-1818 dirençlerine yükseliş görüntüsü beklediğimiz senaryo. Ons altının öncü göstergesi olan gümüşte de kısa vadeli trend yukarı dönmüş vaziyette. Özellikle 22.30 direnci şu an destek konumunda. 22.30-22.09 destekleri üzerinde 22.50-22.70 direnç bantlarına yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Gümüşte satışların tekrar sertleşebilmesi için 22.30'un altında 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 22.09-21.85 destek bantlarına geri çekilişleri gözlemleyebiliriz. Fakat asıl beklediğimiz senaryo 22.30-22.09 destekleri üzerinde 22.50-22.70 direnç bantlarına yükseliş beklentisi, yükseliş görüntüsü şu an için gümüş tarafında. Ham petrolde dirençlerimiz değişmedi. Özellikle 72.80, 73.70 direnç bantları hala çalışmakta. 72.80, 73.70 direnç bantları altında geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Geri çekilişlerde de 70.20, 68.50 destek seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Petrolde alımların derinleşebilmesi için 72.80'in üzerinde minimumda 4 saatlik hatta haftalık kapatma yapması gerekiyor, kapanış yapması gerekiyor. Ancak bu takdirde 73.70, 75.10 seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz ama Asıl beklediğimiz senaryo hafta içinde olduğu gibi 72.80, 73.70 seviyelerinin altında 70.20, 68.50 desteklerine geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü. DAX 40 Avrupa ve Asya tarafında yükselişleri değerlendirmesiyle beraber yükseliş trendine hala devam etmekte. Özellikle Amerika endekslerinden, Amerikan endekslerinden ayrılıyor şu an için DAX 40 pozitif yönüyle. Dolayısıyla desteklerimiz hala geçerli. Özellikle 15.350, 15.445 destek bantları üzerinde pozitif ivmelenmeyi bekliyoruz. Yukarıda da 15.630, 15.720 dirençleri mevzu bahis olabilir. DAX 40 tarafında satışların derinleşebilmesi için 15.445 bandı altında kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 15.350, 15.260 seviyelerine geri çekilişleri gözlemleyebiliriz. Fakat asıl beklediğimiz senaryo 15.445, 15.350 bantları üzerinde 15.630, 15.720 dirençlerine yükseliş fırsatı, yükseliş görüntüsü şu an için DAX 40 tarafında. Nasdaq'ta özellikle 16.075 her zaman bahsettiğimiz direnç seviyesi yine çalışmakta. Dolayısıyla 16.075'in altında düşüş baskısı devam etmekte şu an için. 15.915, 16.000 önemli dirençlerimiz. 15.915 ve 16.000 dirençleri altında 15.730, 15.605 seviyelerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Alımların sertleşebilmesi için 16.000 bandı üzerinde minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 16.150 bantlarına bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Fakat asıl beklediğimiz senaryo 15.915, 16.000 bantları altında 15.730, 15.605 destek bantlarına geri çekiliş görüntüsü beklediğimiz senaryo. Bitcoin tarafına geldiğimiz zaman kısmi olsa da yükseliş baskısı devam etmekte. Özellikle önemli desteklerimiz 47.250, 46.100 destekleri hala çalışmakta. 47.250 ve 46.100 destekleri üzerinde 48.250, 48.990 yani ortalama 49.000'li seviyelere kadar yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz Bitcoin tarafında. Satışların derinleşebilmesi için 47.250 bandının altında kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 46.100, 44.850 ortalama seviyelere geri çekilişleri gözlemleyebiliriz. Fakat asıl beklediğimiz senaryo 47.250 ve 46.100 üzerinde 48.250 ve 48.990, 49.000 seviyelerine yükseliş görüntüsü beklediğimiz senaryo. Herkese bol kazançlı günler dilerim. Tekrardan görüşmek üzere.